Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp'ta durum paylaşma ve nasıl silme, nasıl silinir yani durum, onu göstereceğim arkadaşlar ve hemen başlayalım. Arkadaşlar, başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlar, Chrome'ye tıklayalım. Sonra arkadaşlar yani fotoğraf indirmek istiyorsanız yani buradan indirebilirsiniz. Eğer video indirmek istiyorsanız şu üstteki i butonundan veya alttaki açıklama linkinden video nasıl indirilir ona tıklayarak bilebilirsiniz, öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Mesela hayırlı cumalar diyelim buraya. Hayırlı cumalar çıktı zaten, hemen giriyorum. Şunu yükleyelim mesela. Ya şunu yükleyelim. Arkadaşlar şöyle basılı tutalım. Hemen bunu indirelim. Evet, indir diyorum. Benimki zaten indirilmişti arkadaşlar. Hemen açalım şöyle. Evet, şöyle açalım. Evet, açıldı. Sonra arkadaşlar sağ üstte 3 tane çizgi var değil mi? Üst üste. Onun yanındaki şeye tıklayalım. O paylaş butonu arkadaşlar. Tıkladığımızda WhatsApp'ı seçeceğiz arkadaşlar. WhatsApp'ı seçtikten sonra durumum çıkıyor. Durumuma baslayalım ve gönderelim. Gönderdik arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar durum gönderildi. Şimdi ben bu durumu nasıl silebilirim? Buna mı bakalım arkadaşlar? Şimdi buna bakalım. Bu durumu silmek için arkadaşlar yanda 3 tane nokta yan yana var arkadaşlar. 3 nokta yan yana duruyor. Oraya tıklayalım hemen. Sonra arkadaşlar az önce diyor ya sıfır görüntüleme diyor. Şimdi oraya tıklıyoruz. Yani basılı tutuyoruz arkadaşlar. Basılı tutalım böyle. Sonra arkadaşlar çöp kutusu çıkacak. Çöp kutusuna tıklayıp silelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz.